12 Mart 1956 Hâce Muhammed Lütfi Alvarlı Efe Hazretleri'nin vefatı. Hâce Muhammed Lütfi Alvarlı Efe Hazretleri 1868 tarihinde Erzurum'un Hasankale'ye bağlı Kındığı köyünde dünyaya gelmiştir. Pederleri Hâce Hüseyin Efendi, valideleri Seyyide Hatice Hanım'dır. Tahsilini başta pederi olmak üzere devrinin şöhretli alimlerinden tamamlayarak mücazen Hasankale'nin Sivaslı Camii'ne imam olmuştur. Aynı yıl pederleriyle birlikte Bitlis'e giderek Hâce Muhammed Pîr-i Küfrevî Hazretlerinin huzuruyla müşerref olmuş, seçkin bir halifesi olarak Hasankale'ye dönmüşlerdir. Buradan Erzurum'un Dinarkom köyüne gitmiş ve orada 1. Cihan Harbi'ne kadar kalmıştır. Bilahare vazifesini Yavi nahiyesine, oradan da ana vatanı olan Hasankale'ye nakletmiştir. Kendisine teklif edilen Hasankale müftülüğünü kabul etmemiş, Alvar köyü halkının istirhamı üzerine oraya giderek bu köyde 24 sene vazife yapmıştır. 1939 yılında tedavi için Erzurum'a gelmiş, Mehdi Efendi mahallesinde ikamet etmiştir. 90 senelik ömrünü insanlığa ve İslamiyet'e adayan Efe Hazretleri 12 Mart 1956 tarihinde ebedi aleme intikal etmiş ve Naş-ı Şerifi Alvar köyünde pederleri Hâce Hüseyin Efendi Hazretleri yanında sırlanmıştır.